Selam arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Geçen ders hazırladığımız bir modeli Lumion'da yüksek kaliteli nasıl render alırız üzerine aslında konuşmuştuk. Ve bataklık sahnesi, şu an karşımda gördüğünüz sahne üzerinde çalışmıştık. Ve en son ortaya böyle bir şey çıkmıştı. Şöyle şeyler yapacağız. Yani farklı ışık koşullarında iç mekan, dış mekan, yağışlı, karlı, çöl iklimi ya da sahil olabilir, bilmiyorum. Gece mesela. Böyle alternatifleri nasıl çalışırız? Yani Lumion'da kaliteli nasıl render alınır üzerine iyice yoğunlaşacağız. Bunların bazılarını animasyon haline getireceğiz. Ve ortaya ben iyi bir şey çıkaracağımızı düşünüyorum. Yani bu seri aslında çok değerli olacak. Bir ders yaptık. Bu ikincisi. Bunları sırasız da izleyebilirsiniz. İlle de 1, 2, 3, 4, 5 diye gideceksiniz diye bir şey yok. Sevdiğinizi izlersiniz. Keyifli hangisi geliyorsa onu izlersiniz. Bu derste karlı sahne, yani kış sahnesi. Şu karşımda gördüğünüz objeyi karlı bir sahnede nasıl render edebiliriz? Bunun üzerine çalışacağız. Şimdi hemen o sahnenin modeline bakalım. Bu böyle bir şeydi arkadaşlar. Bakın bir plane düzlem üzerine, hatta yerinin altında parça kalmış. Objemizi koymuştuk. Bu objeyi malzemeler atamıştık. Tek tek burada V-Ray'de malzeme tasarlamamıştık. Malzemeleri atamıştık. Yani bunları sürükleyip atmıştık. Bu kadar basit. Sonrasında bazı detaylar vermiştik. Mesela bu tip şöyle hatalar, kusurlar konması iyidir demiştim. Nitekim burada camda bir çatlak vardı. Hani böyle şeyler iyidir. Kusurların geri kalanını Lumion'da yapacağız. Burada mesela bir kırık yapmıştık. Bu tip şeyler iyidir. Şimdi karlı bir sahnede bu gördüğünüz zemin diğerinde bataklık olarak kullanılmıştı. Burada belki buz gibi filan bir şey yapabiliriz ama ben bu kolonların altında birikmiş kar görmek istiyorum. O yüzden buralara yüksek segmentli plane'ler koyacağım. Ve bunları şey olduğu gibi, yani poly'e çevirip soft selection'la biraz yükselteceğim. Böylece kar efekti vermiş olacağım. Kar yağıntısı. Bunu şey yapalım. Poly'e çevirelim.
Şöyle. Diğer kolon ayaklarına da bunu kopyalayayım ama hepsinde nizami olarak olması düzenli gözükür. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın, gerçekçilikten uzaklaşmamasını istiyorsanız nizamilikten uzaklaşın. Ne demek? Mesela buraya koyduğumu biraz daha farklılaştıracağım. Bazı ayaklara koymayacağım. Mesela şuna koymayayım. İşte bu kararları gelişi güzel alabilmeyi öğrenin. Yani işin biraz orası tabii sanat kısmı ama yani nasıl diyeyim? Şey yapmayın. Böyle düzenli, sistemli, bilgisayarda üretilmiş gibi gözükmesini istemiyorsanız her zaman için rastgelelik verin. Yani random hayatın özünde olan bir şey. O yüzden çekinmeyin. Bir şeyleri bozun. Bir şeylerin açısını kırın. Bu iyidir. Aslında hani tam bunlar sanatsal çalışmalar ama sanatsal olmayan çalışmalarda bile biraz iyidir. En son finalde ortaya çıkan şeyi göz yakalıyor ya. Yani şöyle ya da böyle göz yakalıyor. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şuradan başlayayım ben. Şimdi mesela şu. Pardon. Şu. Evet, noktaları seçiyorum. Herhangi birisini tıklıyorum. Vertex'in. Şimdi bakın burada aşağıda Soft Selection var. Görüyor musunuz? Soft Selection'ı aktif hale getiriyorum. Getirdiğim an hemen çevresinde bazı noktaların rengi değişti. Bu fall off değerini artırdıkça ne kadar geniş bir alana etkileyeceğini gösteriyor. Artırabilirim şöyle. Çok basit aslında. Buradan tutup çekiyorum. Bu kadar basit. Bu böylece burada bir kar yığını var görüntüsü verecek. İstersem şu kenarlardaki 4 noktayı seçip onları da birazcık şöyle indirebilirim. Bu da bana kalmış bir şey tabii ki, şöyle yapabilirim gibi. Tamam. Bunu kapatıyorum. Evet. Bu fena olmadı. Şimdi buna gelelim. Bunu da şöyle 4-5 nokta seçeyim. Yine soft selection diyeyim. Tikini açıyorum. Şöyle genişletiyorum etki alanını. Bunu da şöyle yapıyorum. Evet. Bunlar tabii gözükmesin. Saklayalım. Şöyle olsun. Muhtemelen en son şu yerdeki plane'i biraz yükselteceğim. Yani buz yapmak istediğim yeri biraz yükselteceğim ama yine de garantiye almak için şöyle yapalım. Eksik ya da yanlış yaparsak sorun değil arkadaşlar. Zaten şey açık kalacak. Max açık kalacak. İstediğimiz zaman buraya geri dönebileceğiz. Bir şeyleri düzeltip refresh yapabiliyoruz. Yani orada mahkum kalmıyoruz. Tamam. Evet. Burayı böyle yükselttik. Şunları indirelim. Evet. Şuraları da indirelim. Şöyle biraz geniş bir alana yayabiliriz. Bu böyle oldu.